İki kardeşin yaz macerası. Güneşli bir yaz sabahı, Behnan ve Birkan heyecanla arabadan indiler. Birkan, "Sonunda geldik," diye bağırdı. Behnan ise etrafına bakınıyor, buranın ne kadar güzel olduğunu düşünüyordu. Bu onların tatil eviydi ve macera başlamak üzereydi. İlk işleri sahile gitmek oldu. Birkan, denizi görür görmez koşmaya başladı. "Suya girelim," diye bağırıyordu. Behnan ise daha sakindi. O, denizin kenarında, dalgaların getirdiği taşlara ve kabuklara bakıyordu. Birkan, koşarken ayağına bir şey takıldı. Yere eğildi ve eline parlak pembe bir deniz kabuğu aldı. Kabuğun içinde denizin sesi vardı sanki. Behnan, "Bak ne buldum," diye kardeşine seslendi. Behnan, Birkan'ın yanına geldi. İki kardeş birlikte kocaman bir kumdan kale yapmaya karar verdiler. Birkan, bulduğu deniz kabuğunu kalenin en tepesine koydu. "Bu, bizim kalenin tacı olsun," dedi. Ertesi gün deniz kenarındaki orman yolunu keşfetmeye karar verdiler. Yol, yemyeşil ağaçların arasından geçiyordu. Birkan, "Acaba bu yol nereye çıkıyor?" diye sordu. Behnan, "Bilmiyorum ama öğrenmek için yürümeliyiz," diye cevap verdi. Yürürken yolun kenarında pırıl pırıl parlayan küçük bir dere buldular. Dere tatlı tatlı akıyordu. Birkan hemen derenin kenarına oturdu ve ellerini suya soktu. "Burada balık var mı acaba?" diye fısıldadı. Behnan, Birkan'ın yanına geldi. O sırada küçük, renkli bir kelebek derenin kenarındaki bir çiçeğin üzerine kondu. Behnan, "Sessiz ol, bak ne kadar güzel," diye Birkan'a kelebeği gösterdi. Akşam olmak üzereydi. Güneş batarken iki kardeş yorgun ama mutlu bir şekilde sahile geri döndüler. Yüzleri gülüyordu. Bugün ne kadar çok şey keşfettiklerini düşündüler. Akşam yemeğinde annelerine ve babalarına gün içinde yaşadıkları her şeyi anlattılar. Deniz kabuğunu, kumdan kaleyi, ormanı ve küçük kelebeği. Her bir maceraları onları daha da yakınlaştırmıştı. Yataklarına girdiklerinde gözlerini kapattılar. Yarın onları hangi maceraların beklediğini hayal ettiler. Behnan ve Birkan bu yazın en güzel tatili olduğunu biliyorlardı.